Bugünkü incelememize hoş geldiniz. Önümüzde Asrın imzalı KEMOCUMPUTRASİS, Kimlik ve Toplumsal Eleştiri başlıklı e, oldukça yoğun bir metin var.
Evet, kısa ama her kelimesi özenle seçilmiş, çok katmanlı bir metin.
Kesinlikle Türkiye'de kimlik, tarih ve siyaset üzerine çok keskin, hatta kışkırtıcı diyebiliriz eleştiriler içeriyor.
Aynen.
Amacımız da metnin bu iddialarını ve kullandığı dili sizin için katmanlarına ayırmak. Tekrar hatırlatalım, aktardıklarımız tamamen kaynak metindeki ifadeler, biz sadece tarafsız bir şekilde analiz ediyoruz.
Evet, metne ilk bakınca beni de en çok bu çarptı. Yani bu sadece politik bir eleştiri değil, bilinçli bir dil inşası var ortada.
Nasıl yani? Kendi kelimelerini mi yaratıyor?
Tam olarak öyle. Yazar standart kelimelerle yetinmiyor, kendi kavramlarını üretiyor. KEMOCUMPUTRASİS gibi, Layıkistan gibi. Bu da metnin ideolojik çerçevesini daha en baştan net bir şekilde koyuyor ortaya.
Anladım. Sanki okuyucuyu kendi dünyasına, kendi kurallarıyla davet ediyor. O zaman yol haritamızı da çizelim.
Tabii.
Önce metnin merkezindeki Kekrem figürüne yöneltilen kimlik suçlamalarıyla başlayalım. Sonra bu özel eleştiriden genele geçeceğiz, yani modern Türk kimliğine yönelik o alaycı bakışa.
Ve son olarak da her şeyin kaynağı olarak gördüğü sisteme, yani laik cumhuriyete yönelik eleştirisine.
Harika. Hazırsanız bu metnin derinliklerine inelim. İlk bölüm, Kekrem adlı kişiye yönelik çok kişisel suçlamalarla açılıyor.
Evet, yazar eleştirisine bir şahıs üzerinden başlıyor ama bu şahıs aslında hani daha büyük bir fikri temsil eden bir sembol gibi kullanılıyor.
İlk iddia neydi? Dil meselesi sanırım. Aynen. Yazarın ilk iddiası bu kişinin Atina'da zengin Rumlarla Rumca konuşarak kimliğini ifşa ettiği. Metindeki ifade de çok güçlü. Kendisinin Rumluğunu bizzat kendisi cihana ilan etmiştir. Vay be! Yani bu basit bir sohbet değil, bilinçli bir kimlik ilanı, bir meydan okuma olarak sunuluyor.
Kesinlikle. Yazarın dünyasında hangi dili konuştuğunuz, kiminle konuştuğunuz, bunlar sizin kim olduğunuzun en temel kanıtı.
Dil, bir aidiyetin turnusol kağıdı gibi.
Yani.
Tam olarak öyle. Hele ki bu dil, metnin ideolojik çerçevesinde öteki veya düşman olarak kodlanan bir kimliğin dili ise. Atina'da Rumca konuşmak, yazar için neredeyse bir itiraf niteliği taşıyor.
Peki, ikinci iddia.
O daha da somut bir eyleme dayanıyor.
Evet, Makarios heykeli meselesi.
Metin diyor ki, Kekrem, İstanbul'a Kıbrıslı nice Türk'ün katili olarak tanımladığı Başpiskopos Makarios'un heykelini diktirmiş.
Burada artık sadece bir kimlik beyanı değil, bir ihanet anlatısı kuruluyor. Makaryos figürü tesadüfen seçilmemiş.
Tabii Kıbrıs meselesi üzerinden Türklüğe karşıtlığın en bilinen sembollerinden biri.
Yazar da Kekrem figürünü bu sembolle kalıcı olarak yan yana getiriyor. Heykel, taştan yapılmış somut bir karşı safta yer alma kanıtı gibi ve metin bunu yine aynı sonuca bağlıyor. Rum şeyi olduğunu ispatlamak. Aynen.
Peki neden bu kadar dolaylı bir yol seçiyor? Neden doğrudan vatan haini demiyor da bu tür sembolik eylemleri kanıt olarak sunuyor? Bu bir retorik tercih mi?
Çok yerinde bir soru. Çünkü semboller üzerinden kurulan suçlama doğrudan hakaretten daha etkili olabilir.
Nasıl yani?
Doğrudan hain dediğinizde bu bir hakaret olarak kalır. Ama Makaryos heykelini diktirdiğini söylediğinizde okuyucunun zihninde bir dizi olayı, duyguyu, tarihi çağrışımı tetikliyorsunuz.
Yani okuyucunun o ihanet sonucuna kendi kendine varmasını sağlıyor.
Kesinlikle bu yazarın argümanını daha sofistike ve daha ikna edici kılan bir yöntem.
Ve bu sembolik okuma, üçüncü iddiada iyice kişisel bir detaya iniyor. Fatih Sultan Mehmet'in türbesindeki o duruş anı.
Evet, o nokta metnin analiz tekniğini anlamak için kilit bir örnek. Çünkü ortada suç teşkil eden bir eylem yok, sadece bir duruş var.
Metin, Kekrem'in türbede elini şeyinin üstünde bağlayarak durduğunu söylüyor. Çok spesifik bir detay.
Ama yazar bu sıradan olabilecek beden dilini alıp ona kasıtlı, aşağılayıcı ve saygısız bir anlam yüklüyor. Düşünün, Fatih Sultan Mehmet, metnin temsil ettiği ideoloji için neyi simgeliyor?
Osmanlı'yı, İslam'ı, fethi en büyük figürlerden biri.
İşte onun türbesinde bu şekilde durmak, yazar tarafından o mirasa karşı bir hakaret olarak yorumlanıyor. Bir duruş, bir bakış, bir kelime, hepsi yazarın zihnindeki ihanet anlatısını destekleyen kanıtlara dönüşüyor.
Ve bu ihanet anlatısı sadece tek bir kişiyle sınırlı kalmıyor, değil mi? Metin bu noktadan sonra merceğini çok daha geniş bir yere, doğrudan Türk kimliğinin kendisine çeviriyor.
Aynen öyle. Kişisel eleştiri aslında toplumsal bir kimlik sorgulamasına giden bir basamak görevi görüyor.
Kekrem üzerinden somutlaştırdığı kimlik sapmasının ne kadar yaygın olduğunu göstermeye çalışıyor aslında.
Doğru.
Metin burada Memral Kız gibi figürlerden ve ne mutlu Türk'üm diyen herkesten bahsediyor ve diyor ki bu kişiler Yahudiler ve Sabataistler kadar Türktür.
Evet ve hemen ardından gelen o cümleyle ironiyi zirveye taşıyor.
Oğuz Türkleri bile bunlar kadar Türk oğlu Türk olamazdı cümlesi. Burada çok keskin bir alaycılık var.
Evet, metnin temel derdi burada modern Türk kimliğinin neye dayandığı sorusu. Yazar için Atatürk'ün "ne mutlu Türk'üm diyene" sözü
Yani içi boşaltılmış bir tanım mı?
Yazarın bakış açısına göre evet. Etnik, dini ve tarihsel köklerden beslenmeyen, sadece bir beyana dayalı bir kimlik tanımı olarak görüyor. Bu yüzden bu sözü söyleyen herkesi kendi ideolojisinde gerçek Türk olarak görmediği Yahudiler ve Sabateistlerle aynı kefeye koyuyor.
Bu sadece bir sınır çizme çabası mı yoksa aynı zamanda mevcut Türklük tanımını absürt göstererek onu itibarsızlaştırma amacı da mı taşıyor?
Bence ikisi bir arada. Bir yandan kendi makbul kimlik tanımının sınırlarını çiziyor, diğer yandan bunu yaparken ironiyi bir silah olarak kullanıyor. Oğuz Türkleri bile sizin kadar Türk olamaz derken aslında şunu söylüyor.
Sizin Türklük dediğiniz şey o kadar yapay ki.
<laughs> Bu kimliğin asıl sahipleri bile sizinle yarışamaz. Aynen öyle. Bu, mevcut kimlik tanımının değerini düşürmeye, onu gülünç göstermeye yönelik bir retorik hamle.
Yani Oğuz Türkleri referansı, yazarın zihnindeki otantik, gerçek Türklük idealini temsil ediyor.
Evet ve bu idealin karşısına Cumhuriyet'in yarattığı suni kimliği koyarak bir karşıtlık yaratıyor. Bir yanda binlerce yıllık tarihi, kültürü ve kan bağıyla tanımlanan Oğuz Türklüğü,
Diğer yanda ise bir slogana indirgendiğini düşündüğü modern, seküler bir kimlik.
tam olarak bu. Yazar bu ikisini çarpıştırarak ikincisinin ne kadar sahte olduğunu iddia ediyor. Ve aslında şu soruyu soruyor. Bu sahteliğe izin veren temel yapısal sorun nedir? İşte bu soruyla da bizi doğrudan eleştirisinin kalbine, yani Cumhuriyet'in kendisine götürüyor. Aynen öyle. Metnin son ve en can alıcı bölümüne geldik. Yazar tüm bu kimlik sorunlarının kaynağını tek bir yere bağlıyor. Laik demokratik cumhuriyeti dediği sisteme ve temel suçlama çok net. Bu sistemin İslam dini ve hukukunu şiddetle yasaklaması.
Burada metnin argümanı artık çok net bir neden-sonuç ilişkisine oturuyor.
Kesinlikle. Yazar için denklem basit, İslam hukuku ve dini hayatın merkezinden çıkarıldı, yani neden? Sonuç olarak da toplumun her alanında topyekün bir ahlaki ve sosyal çöküş yaşandı.
Evet, bu onun gözünde tarihsel bir kırılma anı ve bugünkü tüm sorunların başlangıç noktası.
Ve bu yasağın sonuçları olarak çizilen tabloda bir hayli karanlık. Metne göre bugünün Türkiye'si, yani liste çok uzun.
Evet, içtimai, siyasi, ahlaki, cinsi, luti, homogolosvari diye gidiyor.
In nokta intihar manzaraları olarak resmediliyor. Bu liste çok kapsamlı ve kasvetli, yazar toplumun hiçbir alanında olumlu bir şey görmüyor.
Evet, bu onun gözünde tarihsel bir kırılma anı ve bugünkü tüm sorunların başlangıç noktası.
Ve bu yasağın sonuçları olarak çizilen tabloda bir hayli karanlık. Metne göre bugünün Türkiye'si, yani liste çok uzun,
Evet, içtimai, siyasi, ahlaki, cinsi, luti, homogolosvari diye gidiyor.
ın nokta intihar manzaraları olarak resmediliyor. Bu liste çok kapsamlı ve kasvetli. Yazar toplumun hiçbir alanında olumlu bir şey görmüyor.
Bu listedeki intihar kelimesi çok kilit bir kavram.
Neden?
Çünkü yazar bu çöküşün dışarıdan bir saldırı sonucu değil, sistemin kendi kendini yok etmesiyle gerçekleştiğini iddia ediyor. Yani sistem özünden, yazarın bakış açısına göre İslam hukukundan koptuğu için kendi varlığını sürdüremiyor.
Kendini imha ediyor.
Aynen.
Metnin vardığı sonuç aslında bir teşhis gibi. Yazar, laik cumhuriyeti İslam'dan koparıldığı için kendi kendini yok eden, adeta otoimmün bir hastalığa yakalanmış bir bedene benzetiyor. Gördüğü her sosyal sorun bu hastalığın bir belirtisi.
Bu intihar benzetmesi durumu çok daha çarpıcı hale getiriyor. Metnin son cümlesi de bu teşhisi nihai bir hükme bağlıyor.
Evet, o Memaliki Heykelistan Ülaikistan'ı ifadesi.
Yani heykeller ve laiklik ülkesinin bu çöküşün kasıp kavurmaya başladığını söylüyor. Burada yine yazarın kendi yarattığı kelimelerle karşılaşıyoruz. Heykelistan, laikistan.
Beni en çok düşündüren noktalardan biri de bu zaten. Cumputresi, Homongolosvari, Heykelistan, bunlar basit hakaretler değil.
Ne peki?
Yazar standart kavramları alıp onları kendi ideolojisi doğrultusunda büküyor, yeniden şekillendiriyor. Bu sadece bir eleştiri değil, bu alternatif bir gerçeklik ve dil inşa etme çabası.
Yani demokrasi yerine demokrasi e, cumputrası demek, o kavramın içini boşaltıp onu gayri ciddi, hatta gülünç bir şeye mi dönüştürüyor?
Kesinlikle. Bu bir tür dil savaşı. Eleştirdiği kavramları hem aşağılıyor, hem onlara yabancı ve bozulmuş bir nitelik kazandırıyor.
Hmm, hem de kendi takipçileri için bir tür bizim dilimiz yaratıyor.
Aynen öyle. Bu kelimeleri kullananlar otomatik olarak aynı ideolojik kampın bir parçası oluyor. Dil burada bir kimlik ve bir savaş alanına dönüşüyor.
Peki, o zaman bir toparlayalım. Gördüğünüz gibi incelediğimiz bu kısacık metin aslında çok katmanlı bir yapıya sahip. Kişisel bir saldırı gibi başlıyor.
Modern Türk kimliğinin doğasına yönelik bir sorgulamaya, oradan da sorunun kökeni olarak gördüğü laik cumhuriyetin kuruluş ilkelerine yönelik topyekün bir reddiyeye evriliyor.
Metnin temel tezini özetlemek gerekirse,
İslam din ve hukukundan kopuş, toplumsal bir kimlik krizine ve kendi kendini yok eden ahlaki bir çöküşe neden olmuştur. Bu sembollerle, tarihi figürlerle ve o özel olarak yaratılmış kelimelerle desteklenen sert bir iddia.
her cümlenin, her kelimenin okuyucuyu belirli bir sonuca yönlendirmek için özenle seçildiği bir yapı var. Bu kısa analizin sonunda aklınızda kalması için bir soru bırakalım o zaman.
Tabii.
Bir metinde kullanılan dil, yani kelime seçimleri ve benzetmeler, anlatılan gerçeklerden daha güçlü bir etki yaratabilir mi?
Bu, bu tür metinleri anlamanın anahtarı olabilir. Çünkü yazarın heykelistan veya cumpotresi gibi kelimeler seçmesi belki de argümanının kendisinden daha kalıcı bir iz bırakıyor.
Duygulara mı hitap ediyor yani?
Evet, bu dil mantıksal argümanları bypass edip doğrudan okuyucunun duygularına ve kimlik algısına hitap etmeyi amaçlıyor olabilir. Bu yüzden bu tür metinlerde ne söylendiği kadar nasıl söylendiği de hayati önem taşıyor.